Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet dostum, bugün çok enerjiyim. Çok enerjiyim. Yeah, evet, başta da gördüğünüz gibi arkadaşlar, YouTuber olmanın e, amaçları nedir? YouTuber olmanın hissi nedir? Hepsini açıklıyoruz. Evet. Garip bir video, video olacak. Umarım umarım. Oo, çok enerji doluyum. Oh bebeğim, hadi. Yala beni. Evet. E, biraz saçma sapan yerlere gidebilir bu konu. Bakalım neler olacak. Evet, başlıyoruz koçum. E, Bloktopia adlı şeydeyiz. Server'dayız. Yok la, şeydeyiz. Hepsi benim. Hepsi benim. Lanet olsun. Oy, hepsi benim dostum. Hepsi benim. Evet arkadaşlar, konumuza hemen başlıyoruz. Abi yedi kişi var. Evet, yedi kişi var. Evet, lanet olsun ki yedi kişi var. Evet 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 evet. Hemen konuya girmem lazım çünkü konular yetişmediği için, e, video bana girdiği için. Evet evet. Lanet olsun. Evet arkadaşlar, hemen konumuza geçiyoruz. Arkadaşlar konumuz e, dediğim gibi arkadaşlar, YouTuber olmanın e, şeyi, neyi, e, amacı, a, amacı değil, neyi lan? Ne, onun konuyu unuttum. YouTuber olmanın arkadaşlar getirdiği e, duygusal şeyler e, ya da duygular, YouTuber olmanın duyguları, hepsine girebiliriz. Evet arkadaşlar, YouTuber olmanın e, kuralı nedir arkadaşlar? E, ilk önce kaliteli video yüklemen lazım. Vay amına koyayım ya. Adam öldü ya. E, <laughs> dört kişi kaldı. E, hemen konuyu konuyu bitirmem lazım. Şimdi arkadaşlar, yani YouTuber olmak ciddi anlamda çok güzel bir şeydir. E, yani en iyi şeydir. Küçük ol, büyük ol, fark etmez. Fark etmez. Evet arkadaşlar, oyun bitiyor. Yani YouTuber olmak bence çok güzel arkadaşlar. Ben de YouTuber olmak istiyorum. Ee, beni YouTuber etmek istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, şu anda çok e, stresliyim. Şu konu bitmedi. Konu bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, çok enerjiyim. Şu anda mal gibi hareketler yapabilirim. Çünkü ben tam bir gerizekalıyım. Evet, çok konuşuyorum çünkü ben... Oh, boşaldım. Evet, e, videonun başında yalarsan böyle olur. Evet arkadaşlar, e, bu videoyu biliyorum e, garip. E, ben aslında şizofren değilim arkadaşlar. Tam bir gerizekalıyım çünkü çok enerjiyim. Patlamak istiyorum amına koyayım. Evet, e, şu an dışarıdakiler bana söylüyorlar çünkü dışarıda futbol futbol oynadıkları için arkadaşlar e, şu anda bana söylüyorlar. Neden söylediklerini hiçbir şekilde bilmediğime bilmediğim için arkadaşlar şu anda konuş, e, konuşamıyorum. Evet, e, deathmatch başlıyor arkadaşlar. Deathmatch'e bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Şu anda videoyu hiçbir şekilde hızlandırmadım. Evet, karşıma bir tane gerizekalı duruyor ve baltayla bir şekilde ona saldıracağım. Oh evet. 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 Daha fazla. Daha fazla video. Daha fazla. Ee, daha fazla video. Daha fazla. Daha fazla. Siktir git. Daha fazla. Daha fazla. Başım dönüyor. Başım dönüyor orospu çocuğu. Evet. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz ve hoşça kalın.